Genel olarak Bakırcılar Çarşısı olarak adlandırılan ancak birçok el sanatı esnafının üretim yaptığı bir çarşılar kompleksinden oluşan Gaziantep Bakırcılar Çarşısı, ahşap kaplamalı dükkanları, taş döşenmiş sokakları ile bizlere başka bir dönemden kesitler sunmaktadır. Bakırcılar Çarşısı'nda yer alan dükkanların yapım tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte 19. yüzyılda yapıldığı düşünülmektedir. Tek katlı dükkanlardan oluşan çarşı, Hanlar bölgesi içinde yer almaktadır. Efendim Gaziantep'te adım adım gezmeye devam ederken şimdi Gaziantep'in en meşhur çarşılarından bir tanesindeyiz. Burası Bakırcılar Çarşısı. Burada bakırcılar var. Yani bütün ürünler var. Hediyelik eşyalar var. Kemerden tutun, yemeriden tutun. Onun yanı sıra tabii ki 400 yıllık geçmişi olan bakırlar var burada. Bakırcılar Çarşısı'nda. Buraya gelip Gaziantep'in bu çarşısına gelip birçok ürünü, hediyelik eşyayı burada bulabilirsiniz. Efendim Gaziantep'te gezmeye devam ediyoruz. Gaziantep deyince bir de bakır akla geliyor. Biz de Bakırcılar Çarşısı'na uğradık. Bakırcılar Çarşısı'nda bütün eşyalardan, yani aklınıza gelecek her şeyden bu eşyaların bakırını yapıyorlar, işliyorlar. Bizler de ustasından alacağız bakalım bilgileri. Bizlere neler söyleyecek. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız abicim?
İyiyiz, hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Biz de İstanbul'dan ta buralara kadar geldik ve burada dedik şöyle güzel Antep'imizi, Türkiye'mize bir duyuralım dedik.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ne yapıyorsunuz şimdi burada?
Şu anda şey yapıyorum, güğüm yapıyorum. Şu şekilde bu güğümün üst kısmı. Şu şekilde.
Bu ne oluyor? Bu ne diye geçiyor?
Bu çeşmi bülbül olarak geçiyor. Bakır üzerinden, evet.
Çeşmi bülbül. İçine ne konuyor? Bunun bir şey mi konuyor?
Bunun içine su konuluyor. Bitince şu karşıdaki gibi olacak.
Hı hı.
Bu tamamen elde yaptığımız bir ürün. Bu kişiye özel bir ürün olduğu için bunun kalıbı falan olmaz.
Hı hı.
Çünkü seri üretim olarak sattığımız bir ürün değil. Bu şekilde elde yaptığımız ürünler. Bu yapım aşaması. Bunun şeklini verdikten sonra işleme şeyine geçeceğiz.
Başka ne yapıyoruz abi burada?
Bakır üzerine her şeyi yapıyoruz.
Bakır üzerine tabak, çanak, fincan.
Evet. Hepsi. Müşteri ne isterse onu yaparız.
Ne isterse.
Evet.
Bunu hala bakır işleniyor değil mi? Var yani. Ham maddesini bulabiliyoruz.
Talep olduktan sonra her zaman vardır. Önemli olan arz talep meselesi.
Bu Bakırcılar Çarşısı ile ilgili bir ufak bir bilgi alabilir miyiz? Yani bu tarihi, Gaziantep'in tarihi Bakırcılar Çarşısı diye geçiyor.
Şimdi Bakırcılar Çarşısı olarak geçiyor. Uzun yıllardır, yüzyıllardan beri vardır. Bunun oluş sebebi Gaziantep İpek Yolu bölgesinde olduğu için.
İpek Yolu bölgesi.
Evet, İpek Yolu bölgesinde olduğu için mutfağımız olsun, sanatımız olsun bir hayli geniş. Mesela Antep mutfağının bu kadar zengin olmasının sebebi İpek Yolu bölgesinde olduğu için bütün baharat çeşitleri her yemeğde kullanılabilecek baharatlar, temin edebilecek baharatlar. Mesela bakırcılık da aynı öyle. Baklava da aynı öyle.
Yani burada Antep bu kadar gelişmesindeki sebep geçmişten İpek Yolu bölgesinde olmasından dolayı. Mesela Antep'te bakırcılık zirvede. Türkiye'nin her tarafında bakırcı var. Ama Gaziantep'te biraz bir hayli yoğun. Kahramanmaraş'ta da var. Gaziantep'te daha yoğun. Şimdi bakır mutfak eşyasında bir ihtiyaçtı. 1970'lerden sonra hayatımıza alüminyum girdi. 80'de krom girdi. 80'den 2000 yılına kadar yine kromla şey oldu. 2000 yılından sonra mutfak eşyasına dönüldü. Şimdi birçok otel ve restoranlarda mutfaklarda bakır kullanılıyor. Tekrar geriye dönüş oldu. Bu geriye dönüş olmasının sebebi bakırın çok sağlıklı olduğunun ispat kanıtı. Mesela alüminyum yoğurt, alüminyum satılda yoğurt yapıldığı zaman yoğurt alüminyum satılı yiyor, kanserojen üretiyor. Çelikte mesela yemek pişiyor, gıdanın proteinini öldürüyor, potası kalıyor. Yediğiniz yemekte gıda kalmıyor, pota kalıyor. Bakır da öyle değildir. Bakır proteini öldürmez, kıvama getirir.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bizler de Gaziantep'te adım adım gezmeye devam ediyoruz. Efendim Gaziantep'in yerüstü güzelliklerinin yanı sıra bir de Gaziantep'in yeraltı güzellikleri var, mağaraları var. İşte Gaziantep'in birçok bölgesinde bulunan mağaralardan bir tanesi de burası. Üstü Tütün Han diye geçer. Güzel kafelerle, güzel odalarla Antep'in eski odalarından çevrili ve bu yer altını da kafe şekline çevirmişler. Burada da serinlemek isteyenler gelip böyle bu serin havada, güzel loş ışıklarda işte burada kahvaltılarını yiyip burada sohbetlerini gerçekleştiriyorlar. Efendim Tütünhan'da gezmeye devam ediyoruz. Bu güzellikleri biraz daha yanımızdaki misafirimiz anlatsın istedik. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Seni tanıyalım.
İsmim Mürsel, soy ismim Göktürk. Buranın Gaziantep'liyim. Yani buranın yerlisiyim.
Peki. Yani Gaziantep'in üst güzellikleri, yeşilliklerinin yanı sıra bir de yeraltı güzellikleri var. Burası da oralardan bir tanesi. Neler anlatmak istiyorsun buradan?
Dediğim gibi yer altında, hani Gaziantep'in birçok yer altında su kanalları var, kastelleri var. Onlardan biri de burası Pişirici Kasteli. Aynı zamanda da Tütünhanı, üstü Tütünhanı, altında da bu Pişirici Kasteli var. Zamanında yani çok çeşitli amaçlar için kullanılmış. Yapılım tarihi 17. yüzyıla kadar dayanıyor yani. 17. yüzyıla kadar dayanıyor. 17. yüzyıldan bu yana günümüze kadar kullanılmaya devam edilmiş. Yani birçok amaç için kullanılmış. Özellikle bu tür yerler Antep'te çok var. Savaşta çok kullanılmış. Yani gizli geçitler, tüneller, Antep'in biliyorsunuz hep altı gizli geçitler, tünellerle dolu. Yani birbirine hepsi birbiriyle bağlantılı. Burada aynı şekilde savaştayken burayı aktif bir şekilde kullanmışlar. Onun haricinde zamanla mescid olarak, üstte biliyorsun işte tütünhanı ticaret olarak eskiden birçok ülkeden gelen tütünler burada pazarlanır. Burada depolanır, burada pazarlanırmış. O yüzden adını Tütünhanı koymuşlar yani.
Bu yer altında da böyle mağaralar başka zamanında ne olarak kullanılıyorlarmış burası? Yine depolama alanı mı olarak kullanılıyor?
Burayı aynen depolama. Siz de fark etmişsiniz içeri gayet çok serin, bayağı serin.
Serin, buzdolabı gibi.
Aynı zamanda da yani hemşerilerimiz bura boş zamanlarında sosyalleşmek için, serinlemek için buraya geliyorlar. İşte çay, kahve, soğuk, sıcak içeceklerini içip burada serinliyorlar. Oturup sohbet ediyorlar, görüyorsunuz yani sohbet, muhabbet, yani vakitlerini burada, boş vakitlerini burada geçirmeye çalışıyorlar serinleyerek yani.
Bakırcılar Çarşısı'nda o güzel bakırları, işlenmiş bakırları, hediyelik eşyaları görmeye devam ediyoruz. Kolay gelsin abi.
Sağ olun kardeşim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, bu arada Antep'in yerlisisin herhalde.
Evet, Antep'in yerliyiz.
Konuşmandan belli zaten.
Evet.
Vallahi bu Anteplerin konuşması da gerçekten güzel ya.
Değil mi?
Yani.
Tamam, Antep. <laughs> Öz bir memleket.
I'm yorum. I'm yorum diyor. I'm yorum ne demek yani? Ağam demek değil mi?
Ağam demek, evet.
Ağam yorum. Yorum ne demek?
Pek de şu anda artık o eski konuşmanın şeyleri kalmadı yani.
Ağam. Konuşanlar devam ediyor ama normal insan hani Türk edebiyatı olduğu için hani biraz da böyle İstanbul ağzına döndü.
Ha, ister istemez, ister istemez aynen öyle oldu. İster istemez yine konuştukların arasından o kelimeler kullanılıyor. Bakırcılar Çarşısı olarak dünyada Türkiye'de Antep bakır üzerine. Bakır üzerine, Antep'in üzerine gelecek bir memleket yoktur yani. Birinci sınıf burası. Ben bakır ustasıyım. İşte gördüğünüz gibi Kahve filcanları, yemek tencereleri, bakır çaydanlıklarımız, tepsilerimiz, cezvelerimiz hemen hemen her çeşide hitap ediyoruz.
Neler yani bu cezvelerin haricinde ya müşteri ne isterse onu mu yapıyorsunuz, satıyorsunuz yoksa hazır mı alıyorlar?
Müşterinin isteğine göre biz yapıyoruz, üretiyoruz genelde yani. En çok hangi şey giderse tenceresi tencere yapıyoruz, cezvese cezve yapıyoruz. Genelde en çok giden ürünleri şey yapıyoruz, imal ediyoruz.
Ne gidiyor mesela en çok?
Şu anda en çok işlerde şu anda bir kırıklık var. Bu savaş çıktı çıkalı piyasada bir durgunluk var. Sakin de gidiyor. Misal bizim burası Türkiye'nin her tarafına hitap ediyor. Turlar halinde insanlar geliyor. Şu anda fazla bir tur gelmiyor. Fazla da bir işimiz olmuyor yani.
Ne gidiyor? En çok ne gidiyor yani?
En çok ne gidiyor? Bakır çaydanlık satıyoruz. Yumurta tavası satıyoruz. Kahve filcanları satıyoruz. Cezve satıyoruz. Tepsiler gidiyor. Yani az da olsa yine gidiyor yani hepsi.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
De ulan de ölmeyesin şerefsiz ölmeyesin de. He lan zalim he felek he. He lan he zalim he ölmeyesin lan ölmeyesin. Ölmeyesin lan duvar dibinde kalasın şöyle.
Kolay gelsin, tanıyalım seni.
Abi sağ olasın, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun burada böyle çalıp geziyorsun?
Abi
Bu müzisyen, bu müzisyen, bu çalgıcı müzisyen.
biz müzisyenik abi yani.
Müzisyen olduğunu biliyorum ya, onun için geldim.
Müzisyenik yani.
Ne yapıyorsun böyle zurna? Ne çaldın şimdi az önce?
Yani valla barak havası çaldık.
Barak havası çaldın değil mi?
Evet, barak.
Gaziantep'in en meşhur şeyi türküsü barak havası.
Evet, evet, evet. Gaziantep'in evet.
Ağzına sağlık.
Bütün arkadaşlara selam olsun. Bizi
Gaziantep'in yemeklerinin yanı sıra bir de kıyafetleri ve bir de yemenisi meşhur. Bu yemeniyle ilgili bakalım bizlere üstadımız neler anlatacak. Merhaba, tanıyalım.
İsmim Mehmet Duran Gökdeniz. Zanaatkarım. Yemeni yapıyorum. Yemen ustasıyım. Kültürümüzü çok seviyorum. 1400 yıllık bir kültürümüz. Tarihte zengin ayakkabısı olarak geçer Yemeni. Bir de çarık vardır aslında da o da fakir ayakkabısıdır. İnsanlar bilmez, karıştırıyor. Eserlerimiz burada. Yani burada bağcıklı savaş ayakkabısı denilen gladyatör tarzında bir ayakkabı yapıyoruz. Şurada terliklerimiz var. Terlik yapıyoruz. Burada sandaletlerimiz var. Yani elimizden geldiği kadar çeşitleri çeşitlendirip insanların görünümüne, sunumuna yani beğenisini kazanmak için yani kültürlerini unutmasın diye elimizden geleni yapıyoruz.
Burada mesela ne derisinden yapılıyor bu yemenler?
Ben genelde dışına dana, içine kuzu kullanıyorum. Kuzu daha yumuşak olduğu için. Altı da büyükbaş hayvanlardan yapılır. Yani manda olur, işte dana olur. Yani farklı farklı hayvanlardan yapılıyor. Bu şekilde.
Modelleri böyle değil mi? Bu mesela hangi model bu böyle gladyatör tarzında?
Bu gladyatör tarzında yaptım bunu böyle. Çok rahat bir model.
Genellikle bayan ayakkabısı mı bu?
Yani erkekler de istiyor ara sıra ama genelde bayanlara yapıyorum ben. Erkekler böyle düz klasik şeyleri seviyorlar. Öyle çok böyle nasıl diyeyim size yani süslü püslü şeyleri sevmiyorlar. Bayanlara biraz daha böyle süslü püslü yapıyorum yani. Üçünü, üç çizgi saraç diyorlar buna. Tek saraçlı ya da üç saraçlı gibi. Bu şekilde.
Bunlar da hep aynı deriden mi yapılıyor?
Hepsi aynı. Dışı dana, içi kuzu olması gerekiyor.
Altı da yine büyükbaş hayvanların derisini kullanılıyor.
Evet.
Yine derisini mi kullanılıyor?
Yani büyükbaş hayvanlar uygun bu deriye. Derileri kalın olması gerekiyor. Halk arasında biz gönderiz. Halk kösele der.
Peki bunun kışlıkları var mı? Genellikle bunlar yazın mı giyiliyor?
Derinin hiçbir kışlığı olmaz. Deri her zaman yazlıktır. Derinin botu bile, çizmesi bile mi yazlıktır.
Yazlıklar kışın böyle küfleniyor mu?
Yok, sıcak tutmaz.
Sıcak.
Her yerden hava aldığı için serin tutar.
Ha, üşütür.
Hatta belki görmüşsündür eski filmlerde ağalar o sıcağın altında çizme gelirler. Böyle çizmelerine vururlar.
Evet, evet.
Hep deri serin olur.
Serin tutuyor.
Serin tutar.
Biz de merak ediyorduk Türk filmlerinde niye bu ağalar böyle çizme giyiyor diye.
Sıcağın altında evet.
Sıcağın altında.
Deriler her zaman serin olur.
Peki bunun da imalatı nasıl? Yani çok zor mu diğer ayakkabılara nazaran? Elde yapıyorsunuz değil mi?
Tabii bunu mesela çok yapamazsın bir kere. Yani yapımı standart yani eğer güçlü bir ustaysan tek başına günde 10 tane falan yapabilirsin.
10 tane.